Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'un bir çalışmasını yapacağız. Özellikle bu süreçte nasıl yatırım yapmalıyız? Özellikle elimize nakit varsa, kaldıysa yani bunları nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Çünkü ciddi anlamda fırsatlar şu anda karşımıza çıkmakta. Aynı zamanda da yatırımcılar, yukarıda maliyetli yatırımcılar bundan sonra neler yapmalı? Bunlar hakkında konuşmalıyız. Öncelikle sondan başlayalım. Bu süreçte yani biz bunları dediğim her zaman şurada benim son üç yılda dört yılda şu hareketlerin tamamını, aynısını, benzerini biz on kere görmüşüzdür. Bu anlamda da sabırlı olan burada para kazanacak önümüzdeki dönem içerisinde. Ha tabii ki vadeli işlemler yapanlar, kredili işlem yapanlar veyahut da kısa vadede ihtiyacı olan parayla işlemler yapanlar ciddi anlamda sıkıntıdaki. Biz uyarılarımızı her zaman yapıyoruz. Profesyonel bir şekilde bu işi yapmıyorsanız vadeli piyasadan uzak durmanız lazım. Kredili işlemlerden uzak durmanız lazım. Çünkü Türkiye piyasası, Türkiye borsası bu şekilde arkadaşlar. Ee, özellikle yeni giren yatırımcılar var. Biliyorsunuz üç dört milyon aşkın bir yatırımcı kitlesi şu anda borsamıza son bir yıl içerisinde girmiş bulunmakta. Onları silkelemeden bu borsayı yukarıya çıkarmazlar. Baktığımız zaman da yabancı tarafından net alımlar gerçekleşmekte son bir iki ay, iki aydır. Bu anlamda da aslında olay tam anlamıyla ortaya çıkıyor şu ay, şu an itibariyle. E, silkeleme hareketleri. Çünkü baktığımız zaman da ekonomik anlamda güzel gelişmeler yaşanmakta, yabancılar gelmekte. E, spekülasyon vari söylemleri çok kulak asmamak lazım bunlar dışından. Yani biz Merkez Bankası verilerine bakarız. E, büyük şirketlerin raporlama verilerine bakarız. E, ve aynı zamanda da teknik görünüm peki bizlere neler diyor? Baktığımız zaman da önemli destek noktalarının şu anda altında bir kapanış yapmış bulunmaktayız. Ancak şöyle Tradematik iki indikatörümüz bize ne diyor? Tepki vereceğim ben buradan diyor. Yarın ben güçlü bir tepki yukarı yönlü beklemekteyim açıkçası. Çünkü şuradaki hareketlerin neticesinde algoritmamız şu anda saatlik periyottan da şöyle bir bakalım. Bakın tam bir temasla beraber iğne ucunun yukarı yönlü kalktığını görebilmekteyiz. Günlük periyot hala bu hareketine devam etmekte. En azından yedi bin beş yüze kadar, yedi bin dört yüz elliye kadar ben tepki hareketi bekliyorum.
Bu tepki hareketinin ala dönüşebilmesi adına oralarda kalıcılık yapması lazım. Çarşamba günü dahil olmak üzere kalıcılık görürsek de ne ala güzel bir seviyeye evet gelmiş deriz tekrardan. Daha sonraki süreçlerde de şuradaki direnç hareketlerini takip ederiz. Ancak şu anda net bir kırılım var. Bu kırılım onayını almaması için buradaki tepki hareketini kullanıp tekrardan yedi bin dört yüzün üstüne en azından atmamız gerekiyor teknik anlamda. Yoksa aşağı yönlü altı bin sekiz yüz kırk beş seviyesindeki iki yüz günlük hareketli ortalamaya kadar inmiş oluruz. En sonki buraya bakın, temas ne zamanmış? on bir Mayıs iki bin yirmi üç. Ne tesadüf, yine testere piyasasındayız. Bu testere piyasası neticesinde buraya bir temasın olduğunu, daha sonrasında da rally gerçekleştiğini görüyoruz. Bakalım. Bakalım şuradaki son harekette benzer mi? Ee, şu şekilde bakın şelale düşüşü gerçekleşmiş. beş bin elli iki seviyelerinden dört bin üç yüze kadar indik. Burada sonra dip çalışması, kalkış. Bakalım, yani her şey şu anda benzer ilerlemekte. Yarın ve çarşamba gününü yedi bin dört yüz elli üstünde görmezsek bu benzer senaryoyu gerçekleştirme ihtimalinin bulunduğunu sizlere söyleyebilirim. Tek fark bizim algoritmamız tam temasla beraber, e, denk gelmiş. O yüzden yani ben bu senaryonun kısa vadede gerçekleşmesini beklemem. Öncelikle bir yedi bin dört yüz elliye yedi bin beş yüze tekrar çıkacağız. Bu sözümü de unutmayın diyelim. Onun dışında öne çıkan şirketleri nasıl buluruz arkadaşlar? Bu dönemde önemli bizler için. Özellikle likit varlığının güçlü olan şirketler kesinlikle öne çıkacaktır. Ee, neden? Çünkü faiz yüksek, paraya ulaşmak hem zor şu anda hem de maliyetli. Bu anlamda da bu tarz, e, hisseler kesinlikle öne çıkacaktır. Burada filtreleme, kıyaslama, puanlama, F-Ray Score özelliği, sektörel getiri özelliği ve halka arz özelliği ile beraber öne çıkan şirketleri çok rahat bir şekilde bulabilmekteyiz. Biz bugün F-Ray Score'u bir kullanalım. Kısa tutmak istiyorum. Sadece likit varlığı en yüksek olan şirketlere bakmak istiyorum. Baktığımız zaman da şu se-, şu, e, tablo içerisinde listelenmiş oldu. Ancak burada hangi şirketin analizini yapacağız? Tabii ki sırasıyla gitmek lazım ama ben toplam skorlamanın en yüksek, şu listede en yüksek olan şirketine bakmak istiyorum. O da on sekiz nokta bir puan ile Cemtaş'la beraber C V K Madencilik, her iki şirkette bugün ciddi anlamda düşüş gerçekleştirdi. Bu iki şirket arasında da C V K Madenciliği seçelim en yüksek puan olarak. Şöyle detayına indiğimiz zaman sadece şuradaki özet çalışmasını gerçekleştireceğim.
Şöyle aşağı doğru inelim. Net borçlulukta ciddi bir e, düşüşün olduğunu net bir şekilde şu an için görüyoruz. Şurada ancak F K değerlemesi yüksek, P D bölü D D oranlaması yüksek, P G yüksek, F D bölü satışları yüksek. Bunları biz yüksek diyorum. Neye göre, neye istinaden yüksek diyorum? Hem bu rasyo değerlemeleri temelindeki değerlemeye göre hem de kendi bulunduğu sektörün ortalamasına göre bakıyoruz şu an için. F D F Ö K oranı yüksek, piyasa değeri bölü esas faaliyet kar trendi düşük. Bu olumlu, düşük olmasını isteriz ancak yine kendi değerleme içerisinde yirmi dördün yüksek olduğunu da belirtelim. Hisse başına karı ancak yüksek, bu güzel, temettü vermiyor. bin T L'mize son bir hafta içerisinde ciddi bir erime olduğunu görebilmekteyiz. Peki altı aylık süreç içerisinde baktığımız zaman da tüm yatırım araçlarına göre öne çıkan bir e, getiri sağlamış. İşte bilançonun özeti burada F R skorlama içerisinde. Genel skorumuz beş üzerinden üç nokta altmış dokuz, kaldıracının çok yüksek olduğunu sö-, söyleyebiliriz ki az önce de belirttik. E, ciddi anlamda e, borçluluğunda düşüş var, karlılığı yüksek, büyümesi yüksek, likit varlığı bizim kriterimiz yüksek, verimliliği düşük sadece burada. Bu anlamda da ben verimliliğin raporlamasını okumak istiyorum. Her bir T L'lik varlık ile sıfır nokta seksen dört T L'lik bir satış yapılmış. Geçen sene bu oran bir nokta on altı T L'ymiş, bir düşüş var burada belirtelim. Stok tutma süresinde daha verimli bir durum var. kırk altı nokta altı günlük bir stok tutma süresi var ancak ortalama tahsilat süresinin altı nokta iki gün uzadığını da sizlere belirtebiliriz. Burada daha farklı raporlama türleri var. Ancak böyle bir özet çalışma yapmak istedim. C V K Madenciliğinde teknik çalışması yarın detaylı bir şekilde kanalımızda olacak. Temel anlamda öne çıkabilecek potansiyelde bir hisse, sadece çarpan değerlendirmeleri düşündürtüyor. Ancak bu da şunu bana çağrışım olarak yaptırıyor. Bu şirketin bedelsiz sermaye artırım potansiyeli söz konusu olabilir diyelim. Bunun da çalışmasını yapacağız tabii ki. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.